Frankenstein. Hepimizin bildiği bir isim, değil mi? Hikayesini defalarca duyduk, izledik. Ama durun bakalım, bu sefer işler biraz farklı. Çünkü direksiyonda canavarları bizden daha iyi anlayan, onlara şefkatle yaklaşan o usta isim var. Ve onun elinde her şey çok daha karanlık, çok daha dokunaklı olacak. Peki o zamana meydan okuyan ölümsüz canavar, sinemanın en şiirsel ve evet en karanlık zihinlerinden biriyle buluşursa ne olur? İşte gelin bu sorunun cevabının peşine birlikte düşelim. Aslında cevap filmin kendi özetinde saklı. Oscar ödüllü Guillermo del Toro, Mary Shelley'nin o ünlü masalını sadece uyarlamıyor, yeniden tasarlıyor. Bu ne demek? Bildiğimiz hikayenin çok daha derinlerine ineceğiz, görsel olarak da inanılmaz zengin bir yorumla karşılaşacağız demek. Bu daha ilk sinyal. E haliyle bu vizyonun arkasında kim var diye soracaksınız. Canavarları belki de bizden bile daha iyi anlayan o usta yönetmen tabii ki. Hadi gelin Del Toro'nun dünyasına şöyle bir dalalım. Evet, dümenin başında Oscar ödüllü yönetmen Guillermo del Toro var. Bakın, bu sadece bir isim değil, bu bir imza. Bu, filmin kendine has o görsel tarzının, o gotik atmosferin ve en önemlisi canavarlara karşı o inanılmaz derin empatinin garantisi demek. Peki, Del Toro'nun kurduğu bu karanlık ve muhteşem dünyayı kimler canlandıracak? Hazır olun, çünkü kadroda en az yönetmen kadar heyecan verici. Hikayenin tam merkezinde üç dev isim var. Bir yanda o hırslı, dahi bilim insanı Doktor Frankenstein rolünde Oscar Isaac. Onun yarattığı o trajik canavar rolünde Jacob Elordi ve gizemini hala koruyan ama kilit bir rolde olacağı kesin olan Mia Goth. Yani daha şimdiden sırf bu üçlü bile bize inanılmaz bir karakter derinliği ve unutulmaz performanslar vaat ediyor, değil mi? Tamam, yönetmen cepte, oyuncular cepte. Peki bu film bize ne hissettirecek? Bizi koltuğumuza nasıl çivileyecek? Gelin o bildiğimiz tür etiketlerinin biraz ötesine bakalım. İşte burası çok ilginç. Bakın, bir yanda filmin resmi türleri var. Bilim kurgu, korku, dönem filmi. Klasik etiketler yani. Ama diğer yanda bize hissettirecekleri var. Ve işte orası bambaşka bir dünya. Kanlı diyor, görsel olarak çarpıcı diyor, karşılıksız bir aşk hikayesi diyor. Ve tüm bunlar Victoria döneminde işkence çeken bir dahinin etrafında şekilleniyor. Bambaşka bir karışım. Hani az önce kanlı demiştik ya, işte size kanıtı. Filmin resmi yaş sınırı R olarak belirlenmiş. Yani evet, bu kesinlikle çocuklara göre bir masal olmayacak. Tam tersine yetişkinlere yönelik, yoğun, hatta rahatsız edici olmaktan hiç çekinmeyen bir deneyim bizi bekliyor. Bu arada filmin türünden bahsederken sık sık duyacağınız bir terim var, creature feature, yani yaratık filmi. En basit haliyle insanlar ve canavarlar arasındaki o bitmek bilmeyen mücadeleyi anlatan filmlere diyoruz. E Del Toro'nun da uzmanlık alanı tam olarak bu zaten. Peki tüm bunlar sizi de benim kadar heyecanlandırdıysa ve bu filmi beklerken ne izlesem diyorsanız doğru yerdesiniz. Sizin için birkaç kategoriye ayırdık. Eğer ben daha çok Del Toro istiyorum diyorsanız, onun o eşsiz dokunuşunu hissedeceğiniz eşsiz seçki serisine mutlaka göz atın. Yok benim olayım klasik gotik korku diyorsanız, o zaman Bram Stoker's Dracula veya Aşırevinin Çöküşü gibi başyapıtlar tam sizlik. Peki ya modern canavar filmleri derseniz, o zaman da Kraven the Hunter veya The Cursed gibi filmlere bir şans verebilirsiniz. Ve evet, en sonunda her şeye gelip o tek bir soruya, Frankenstein'ın o ölümsüz sorusuna dayanıyor. Del Toro'nun kamerasından bu hikayeyi izlediğimizde eminim hepimiz kendimize şunu soracağız. Peki gerçek canavar kim? Onu yaratan o hırslı dahi mi? Yoksa bu dünyaya kendi isteği dışında getirilmiş o yapayalnız varlık mı? İşte bu sorunun cevabını bulmayı hepimiz sabırsızlıkla bekliyoruz.